Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber videomu yeni telefonumla çekiyorum. Eğer yeni telefon videomu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü çok güzel bir videoydu. Bu videomuzda e, çok kısa bir video olmuştu. Telefon videosu ama bir şey olmaz. Yine de güzel olmuştu. Bugün sizlere günlüğümde ne yazdığımı söyleyeceğim. Normalde herkes günlüğünü saklar. Evet ama bu benim şey günlüğüm. İçine sakladığım şeyleri yazmıyorum. İçine bir günümün nasıl geçtiğini yazıyordum. O yüzden şimdi bunu size okuyacağım. Bir masal gibi, masalmış gibi e, hayal edin. O zaman başlıyoruz. Karne aldığım gün, yani dördüncü sınıfa geçtiğim. Sevgili günlük, benim adım Reha. Yaşım dokuz. Bugün on altı Haziran. Normalde hep böyle yazardım. on yedi, on sekiz, on dokuz Haziran falan diye yazıyorum hala ama e, şimdi pek yazmıyorum. Neyse, okumaya devam edelim. Bugün on altı Haziran karne günün karne günüydü. Karnemi karnem nem, karnemi sınıfıma geçtim. Çok mutluyum bugün. Çok güzel bir gün ama biraz çok saçma bir şey için üzüldüm. Benim annemin hep çok saçma o anı şu an hatırlıyorum. Hep alış aldığı bir çiçek. Yazı ne kadar kötü ya. O zaman yazım bayağı kötü. Neyse, okumaya devam edeyim. Hep alış al, aldığı bir çiçekçi vardı. Vardı yaş var. Şu an eski ya, ya ne oluyor bugün bana ya? Eski yazımı okuyamıyorum. Bu ne yazı? Bu ne yazı? Şöf, bir saniye. Yesi hep alıştığı bir çiçek çi, çiçekçiye git, gitti gitti. Bana şoför izin bir saniye. Ne diyorum ben kız? Çiye git Bu ne gerçekten? Yazım berbat. Çiye, çiçekçiye gide, gidecekti. Annem çiçekçiye gidecekti. Bana şoför izin vermedi. Bunun için üzüldüm. He, ben burayı tam okuyamadım, o yüzden size anlatayım. Şimdi annem çiçekçiye gitti. Ben de gitmek istedim. Şoför Selahattin abi izin vermedi. Onun için üzüldüm. Şimdi ben de ona alışmıştım. İşte çok saçma bir neden için üzüldüm. Tamam, devam edelim. Üzüldüm. Karne hediyesi hediyesi olarak şoför bana elli lira verdi. Zehra arkadaşım bana bir hediye verdi. Bir not defteri, bir de kalem. Çok beğendim. Bugün çok güzel bir gün. Çok mutluyum. Öğretmenim de Celi, Celi, Jeli ve Jelibon ve us, üst, üstünde Reha yazan bir anahtarlık verdi. Bir de tabii ki karne Türkçe iyi. Karnemi okuyorum. Türkçe iyi, iyi. Bu nasıl bir şey? Matematik. Ben nasıl bir yazı yazmışım ya? Geliştirmeli. Hayat bilgisi iyi. Görsel sanat çok iyi. Ya, ya, yabancı dil. Ya, yanı. Şu an kendi yazdığım yazıyı okuyamıyorum. Ne yazıyor ya? Kaybettim, neredeyim ben? Yabancı değil. Yabancı bilgisi. Yap. Neredeyim ben kız? Geliştirmeli. Hayat bilgisi iyi. Görsel sanat çok iyi. Yabancı dil. Heh, geldik. Yani in İngilizce. He, yani İngilizce iyi. Müzik çok iyi. Fen bilimleri iyi. Beden eğitimi ve veya çok ve son olarak annemin bana hediyesi de sürpriz bir oyuncaktı. Oyuncu oyuncakta videosu çektim. He, hani benim şöyle bir videom var ya, oyuncak videosu açmıştık sürprizli. Bir sürü oyuncak videom var, hangisi? Dur ben size göstereyim şimdi.
Şu oyuncak, şu oyuncağı annemle karne gününde almıştım. Dur gösterebilirsem. Hatırladığınız gibi şu. O videomu da izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir videoydu. Bir de Roza bunu bana zorla videoyu çektirmişti. Videonun başına da zaten yazıyordu. Şöyle koyalım. Evet. Bu kadardı. Yani eğer beğendiyseniz ve daha çok şey yazıyor böyle. Bir tane görününe bakmadım, böyle bir sürü yazılan şeyler var. Eğer onları da sizlere okumamı istiyorsanız üç yüz bin, üç yüz bin like gelsin. Ee, like gelmezse videonun serisi de gelmez. Bir sürü böyle komik şeyler var. Roza kayboldu. Sonra e, sonra bir yerlerde küçük yazdım. Onları da tabii ki devam ettirdim. Sevgili günlük bugün yirmi beş Haziran diye yazmışım. Sonra bir sürü şey var yani. on dokuz Haziran var. Bir sürü şey var. Yani bir sürü bir sürü. Bak bu da en son yazdığım şey. En son yazdığım şeyi gerçekten çok çok ama çok şey oldu. En son artık şeyimi yazmıyorum. Yaşadıklarımı yazmıyorum. Başka bir şey yazıyorum ama ona rağmen size okuyacağım. Geldik sürpriz mi neyse. İşte bir tanesinde Roza işte kayboldu var. Sonra bir sürü bir sürü ma- maceralar var. Eğer bunların gelmesini istiyorsanız üç yüz bin like olalım. Sizleri çok seviyorum. Bunun e, eğer üç yüz bin like gelirse, hatta geçerse bunun serisini yaparım o şekilde. Sizleri çok seviyorum. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.